Gençler, Rust'ın yeni bir bölümüne <laughs> hoş geldiniz. Ne diyeceğimi şaşırdım. Ee, senin devam için üç yüz like, zaten üç yüz like az bir şey. Her neyse. Al dur, yatağımızı yapalım. Öleceğiz gideceğiz ha. Al. Sen şunu al. Şu yat.
Oğlum çok odun lazım ya vallahi bak.
Baturay şu yatağı al yap.
Dur bir dakika ya, yatağı yaparız da.
Çabuk yap, öleceksin. Allah öleceksin. Yap şunu.
Ben yaşıyorum, iyiyim mi?
Allah ölürsün bak, bir anda bug olur. Kafan patlar, bir daha gelemezsin. Hadi yap şunu.
Sen
Vallahi basarlar bizi, öldürürler ha.
sen bir git şey bu getir de Allah aşkına ya. Bunu geri kaldırabilecek misin buradan kapının önüne koydun?
Yap şunu. Evet, pick up diyor.
Ha, iyi. <laughs>
Hadi. Bu kapı mı?
Yani buraya yapma, yap, kapıyı kap, yaparız herhalde buraları. Heh, koydum. Ne yapacağım şimdi?
O e, ölünce e, kampta da o var ya hani, et kamp. O burada doğuyor.
Ha iyi tamam. Hadi odun, odun, odun. Çalış.
Ya nereye çalış? Aa, oha burada kale var. <laughs> Oha gel soyak. Gel gel bak.
Git soy oğlum sen, bende lag var.
Gel gel Allah'ına şu, şuraya bak.
Lag var bende, soyamam ben.
Oğlum şuna bak şuna. Sadece bak Allah aşkına.
<laughs> Tamam dur.
Biz böyle bir şey mi yapacağız?
Oğlum çok lag var lan.
Oğlum adamın evleri metal lan. Oğlum adamlar bizi domaltıp siker lan. Yaptığımız yere bak evi.
Uzak dur o zaman oradan.
<laughs> Bakar mısın?
Neredesin? Neredesin?
Taşla kırmaya çalışacağım kapılarını.
Ha gördüm. Şu amına koyayım. Yıllarca odun falan toplamamız gerekiyor bu yaptığımız.
Oğlum odun değil ki bu. Metal. Adam metalden yapmış evi.
Daha da iyi.
Kırılmaz da ki burası.
Gel deneyelim ya.
Hayır dene, denedim oğlum.
Baltalı amına.
Bunlar C dört ile patlıyor.
Sik belasını.
C dört ile patlıyor, C dört.
Kapını ver bana. Allah geri ışınladı beni. <laughs>
Sen ileridesin şu an.
Ne oluyor ya? Bu lagla oynanmaz. Çıkıyorum ben.
Hayır hayır. Uyudun lan.
Rage quit attım.
Şu an sen uyuyorsun.
Bırak uyuyayım. Huzur içinde bırak beni.
<laughs> Tekrar git.
Gireceğim şimdi.
Bir anda senin adam yere yattı, uyudu. Ben gidip yemek yiyeceğim. Bu adam da habire acıkıyor ya. Gavat ya. Ev yapacağımız yeri sikeyim ben. Al sakladık evi. Nerede bizim campfire'ımız nerede? Campfire'da ne yaptın?
Gitti o.
<laughs> Ne yaptın?
Evin üstü, evi onun üstüne yaptım.
Manyağa bak, bir campfire yapayım.
Wood lazım. Wood'ların hepsini sana attım.
Daha çok lazım oğlum, dalga mı geçiyorsun ya? En az bir bin wood lazım, hadi beraber kıralım.
Delirtmedim. Bin wood ne lan?
Hadi hadi.
Oğlum yemek var mı? Bütün yemekleri aldın mı campfire'dan?
Yo, içinde duruyordu.
Allah belanı versin. Nerede lan onlar?
Bir daha tıklanmıyor değil mi? Fark ettim çünkü. <laughs>
Nerede campfire?
Evin altında kaldı.
Allah belanı versin. Gerizekalı, bin tane yemek vardı onun içinde.
<laughs> Ben sen almışsındır diye tahmin ettim.
Dingil. Tıklayamıyorum lan. Ne yaptın şimdi? Oldu mu bu?
Bak burada. Allah yapma.
<laughs> Allah belanı versin ya. Wood ver de campfire yapayım.
<laughs> Yok bu falan. Kırmamız gerekiyor hadi.
Ben yaparım ya, ben yaparım. Ne yiyorsun? Evin al, evin önce campfire'ı kıraydın. Manyak ya.
Yemek yok demişim. Yemeğimiz kalmadı.
Var, beş tane var. Bunun üstüne de ev yap hadi. <laughs> Manyak ya.
Hadi odun ya. Bitmez bu böyle.
Kendime kendime kan verdim. Kan ne bokuma yarıyorsa artık kan verdim kendime. Bir sürü mermi var. Ben Baturay sen odun topla, ben kasabaya gideyim silah falan arayayım.
Ya ben birer birer odun topluyorum. Enes dalga mı geçiyorsun ya?
Hayır hayır, büyük büyük şeylerden ara.
Bin tane odun lazım bize en az.
Yani hani odun yumakları. Dur, bir yemek alayım da.
Cuma diyor şuna ya.
Ben silah falan bulmaya gidiyorum.
Yemek bırakma orada he.
beş tane var. iki yüz on yedi şeyim var.
Benim de iki yüz. Yemek bırak onun içinde.
Tamam ya, pişiyor işte, sakin ol. Klot'tan kıyafet yapayım ben az.
He, evimiz bitti. Tasarıma geçiyoruz bir de.
Kıyafet kıyafet. Kıyafet şart oğlum, hep çıplak dolaşıyoruz. Giyineceğim ben.
Tavuk mavuk sesleri geliyor burada.
Git tavuk öldür. Ben kendime set yaptım onu. <laughs> Deri set oldu. Nasıl giyeceğim ben bunları?
Ulan medkit falan bir şeyler buldum lan.
Nasıl giyeceğim lan ben bunları?
Bilmem. Geyik kovalıyorum. Kıç ata ata kaçıyor.
Hah anladım. Tamam bak kıyafetlerime.
Dur. Geyik öldüreceğim.
Hı.
Ben kasabaya gidiyorum. Geyik öldürme sesin bana geliyor biliyor musun? Serverda kaç kişi var?
<laughs> Sen ve ben.
Bakalım. View players. Sen varsın, <laughs> ben varım.
<laughs>
<laughs> Bir de no, Nova bilmem ne diye bir adam var.
O da gelir bizi bulur öldürür zaten.
Acaba server'ın adını görebiliyorlar mı ben böyle açtığım zaman? Server'ın adını nereden görecekler?
Bilmem.
Gençler server şurası bak. Nerede, neredeyiz lan biz? Biz hangisine girdik? Hah, buna girdik biz. Gençler gelecekseniz gelin. Fransa serverı süper. Sell item.
Ebe, ebesinin amı gibi lak var. Gelin.
<laughs> Gelin.
Geri ışınlanıp ışınlanıp duruyor.
<laughs> Bizim yap seriye başlayacağımız server süper işte böyle olur. Use your brain. Neler buldun?
Yarar.
Ser- Serverda kimse yok ki.
Geyik yarar. Radyasyon buldum bile.
Anlıktan öleceğiz. Hep aha şey buldum. P on beş P iki yüz elli yapma şeyini buldum. Rehberini. Bir küçük çanta buldum. Bir
Lan odun kır. Gördüğün odunu kır bak lütfen.
şu an şey topluyorum. Sandık. Sandık.
Lan gördükçe kır.
<laughs> Baturay sandık topluyorum.
Etrafımda hiç odun yok benim bak. Cidden kaldık göt gibi.
Şu an sandık topluyorum. Sakin.
Ne bok yersen ye.
<laughs> Sen odun topla. Silah yapacağım bize. Senin kaç odunun var?
Yok odun modun.
Nasıl yok?
Yok.
Kırmıyor mu?
Yok yok.
Nasıl yok?
Olsa kıracağım.
Ağaçları mı bitirdin?
Ağaçlardan birer birer geliyor, onunla uğraşmam.
Niye? Oğlum basılı tut işte dur yani. <laughs> Ne var bunda?
Bir ağaçtan beş tane çıkıyor on saatte.
Tabanca yapacağım bak bize.
Helal olsun.
Tamam.
Birbirimizi vururuz.
<laughs> Serverda bir kişi var.
Evet orada.
Dolu serverlara girip ölek mi? Onu mu istiyorsun? Ben taş kırıyorum taş.
iki yüz yemeğim kaldı. Ne olacak yemeğim bitince?
iki yüz git. Ben şeye koymuştum ocağa.
Hala odun arıyorum ama.
Ben de odun topluyorum.
Yok canım. Ne gerek var? Bırak ben toplayayım.
<laughs> Ben ağaçtan bir bir vura vura alıyorum işte.
İşte o yüzden de evin bir tane çubuğu var.
<laughs> Duvar yapmadın mı daha?
Yok.
Sen yapmıştın duvar.
Yaptım da çubuk yok ki evin etrafında duvar dikeyim.
Çubuklara mı yapıyorsun ki?
Evet, dört tane duvar var elimde zaten. Dört tane neremize yetecekse.
Bende mermi var bir sürü. Dur bakayım ne aldım ben. P iki yüz yirmi ne, silah mı? Evet, tabanca. Low quality metal lazım. Nasıl yapıyoruz onu?
Bilmem.
Low quality metal. Low, ne, low quality ne demek? Baturay.
Ha?
Low quality ne demek? Ha, ayı kovalıyor beni.
Düşük değerli.
Aha. Pantolon buldum. Kaç. Kaç ayı. Ayı var. Kaç. Ne kaçtım be ayıdan. Düşük değerli metal. Yani metali ısıtacağız mı? Ne yapacağız?
Bilmem. Takıl işte. Oha.
Ne?
beş yüz elli altı mermi ve şey barut buldum.
beş yüz elli altı mermiyi nereden buldun?
beş yüz elli altı merminin ismi.
Ha tamam. <laughs> Abi ya.
<laughs>
Nereden gelir bulacağım ben seni?
Bilmem.
Aa tavşan.
Etrafına...
Tavuk. Tavuk öldü. Tavuğun kafasını taşla ezeceğim. Bir cloth. Bir raw chicken breast. Bir ra ha bitti tavuk. Tavuğu sömürdüm. Bu serverda daha önceden çok oynanıyormuş. Şimdi az mı oynanıyor? Bu ne? Ben bu videonun birini yarın atayım, diğerini sonraki gün atayım. Serverda olsun. Ne diyorsun? Ama biz güçlenince de olsun. Ne diyorsun?
Dur bir dakika dur. Yemek lazım acil, sıçacağım yoksa. Geğirdim.
Niye geliyorsun manyağa bak.
<laughs>
Niye böyle bir şey yaptın?
Bilmem. Canım istedi.
Fransız serverlarında takılırken.
<laughs> Ne kadar öküzüm ya.
Hayvan. Hayvan. Dış Baturay.
Evim nerede? Acım ben. Acım.
Bu kadar ağaçtan bir wood çıkıyor.
Radyasyon götüme giriyor.
Neredesin ki sen?
Radyasyonun yanındayım.
Neredesin?
Ölüyorum.
Ölme gel. Ben eve gidiyorum. O adam evimizin arkasında kale var ya. Bu nasıl bir şey ya? Evde çubuklar var. <laughs> Bu ne lan?
Bizim evimiz de çok güzel maşallah.
<laughs> Ev değil ki bu.
Yer ve iki tane çubuk. Birinde sen oturacaksın, birinde ben.
Ev değil ki bu. <laughs> Sen sende açlık var mı?
Yok canım. <laughs> Yüz.
Nasıl?
Yemek bırak bana, çok acil. Geliyorum koşa koşa.
Wood mu? Oo, wood, wood koyayım mı bizim campfire'a? Pişsin. Aa, adam geldi.
Yemekleri pişir.
Adam geldi.
Vur lan.
Ne? Kaç odun var Baturay?
on beş tane mi ne?
Furnace'te ne yapılıyor? Şimdi bende metal frag, metal ore var. Tamam, bunu pişirsem ne olur? Pişiremiyorum. Nasıl, ne yapacağız ki bunu? Amına koyayım ben bunu.
Enes geliyorum, acil yemek lazım.
Crafting'den bir şeyler bakalım.
Kaç odunun var?
Sıfır.
Dalga mı geçiyorsun?
Hepsini şeye koydum.
Al işte.
<laughs> Hanmada şen ne lan? Mermi. Ve
Ayıyı çekip sana getireceğim lan.
niye lan?
Belanı siksin diye.
<laughs> Hadi gel.
Geliyorum.
Halo site yapabilirim. Bence evimiz çok güzel.
Aha.
Oğlum gel şu eve bir şeyler yap.
Dalga mı geçiyorsun ya?
Ben gidip odun toplayacağım. Hatchet yapayım bir tane.
Enes beni deli ediyorsun ya.
Repair bench. Dur ben <laughs>
Vallahi <laughs> vallahi öldüresim var. Şu anda biliyor musun cidden bak.
ben evin iç tasarımlarını yapacağım. elli wood lazım. Baturay.
Ne var?
elli wood ver bana. <laughs> Bir <laughs> Oğlum orada yemek pişiyordu lan.
<laughs> Kamp ateşindeki odunu çaldım. <laughs> Bana ne?
Nasıl pişecek?
Yemeği yiyorum ben pişeni. Dert etme sen.
Pişmiş mi?
İki tane pişmiş yedim onu. Oh.
<laughs> Manyağa bak. Stone Hatchet.
Üzüldüm ya da lan. Diğerleri de pişsin, onları da yiyeceğim.
<laughs> O bir bir odun topluyorum.
Helal. Öyle iki yıl sonra
Gençler video kapanmış. O yüzden biz buradan devam ediyoruz. Yeah. Yeah. Ah, aslında iyi oldu. Odun topladık mal mal.
odun topluyorduk aynen, sıkıcıydı.
Salak salak kafa atıyordum duvara. Neyse ben şehre gidiyorum. Sandık mandık bulup geleceğim. <laughs> Abi chest bulacağım, chest. Diamond Sword çıkacak.
Enes birazcık daha odun lazım. Odun kırmaya devam et ya.
Pickaxe de vuruyorum işte etrafa.
Devam devam. Pes etme.
Sülfür, metal ore. Bize şeyler lazım. Eşyaları nasıl yapacağımızı gösteren şeyler. Ha, kurşun. Lan o kadar kurşunum var. O kadar gunpowder'ım var. Bir silah yok. Barut. Bir silahım yok ya. Bir silah istiyorum ya. Çok mu şey istiyorum ya? Bir tabanca mavanca, bir M P beş. Yemin dağıtırım buraları lan bir silahım olsa. Cephanelik gibi oldum. Ama yok.
Nerede bunlar? Lan sandık. elli tane sandık açıyorum. Bir silah yok.
Acaba koyduğumuz şeyleri geri almanın bir yolu var mı?
Kır.
Oluyor mu öyle?
Taşla ezersen <laughs> alırsın.
Ne?
Taşla ez.
Ciddi misin?
Bilmiyorum ne koyduğuna bağlı. Kapılar kırılıyor diye biliyorum.
Ben direkt duvarı geri istiyorum.
Ne, nereye koydun duvarı?
Duvarı bir yere koymadım. Geri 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 istiyorum daha doğrusu.
Allah'ım bir sürü. Ne yapacaksın ki?
Çünkü
Vuruyor mu abi?
evet.
Baltayla vur, baltayla.
Deniyorum ama pek bir işe yarıyor'ya benzemiyor.
Kırılma, kırılma sesi geliyor mu böyle? Odun kesermiş gibi.
Evet.
O zaman gelir birazdan.
Aa, baltam kırıldı.
Çok güzel. <laughs> Baltayı tamir et.
Nasıl tamir edeceğim?
Repair bench yap.
Ha, oldu.
Niye ki?
Enes o kadar boktan bir şey oldu ki şu anda anlatamam.
Ne oldu?
Yer var ya, yer koyulmuyor şu anda koymaya çalıştığım yere.
Niye?
Bilmem, anlamadım ben de.
Ne yaptın? Geri mi kırdın?
Yo ya, evi geriye doğru uzatmak istiyorum, koyulmuyor.
Allah'ım bir tane silah verin lütfen. Bir tane silah istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Bir silah. Allah aşkına bir silah. One weapon. One weapon. Ben bir sürü şey buldum. Serverda kaç kişi var? <laughs> Kim? Bir biz varız. Üç kişi. Server nüfus üç. Ne güzel değil mi?
Çok güzel, çok.
Darlandım. Saat on bir olmuş. Yatacağım mı? <laughs> Gidip uyuyacağım. Baturay bir gün yarın geleceğim diyor. üç gün yok oluyor.
Hadi lan oradan.
Evet, yarın geliyorsun değil mi? He?
Geliyorum.
Tabii canım. Kaçta uyanıyor?
İki buçukta falan.
Ay, iki buçukta uyanılır mı lan?
Zaten dört gibi falan yatıyorum. Uyuyamıyorum. Uyku düzenim bozuldu.
Allah ayı geliyor.
İki buçukta yatağa yatıyorum, dörtte uyuyorum.
Niye? Allah ayı vurdu. Ayı vurdu. Ayı vurdu. Ayı vurdu. Ayı vurdu. O şey ayı gel. İki buçukta yatağa mı yatıyorsun?
Ha.
Niye?
Uyuyamıyorum.
Ay geliyor. Niye uyuyamıyorsun lan? Allah ayı duvarın içinden vurdu. Allah ölüyorum. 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 Vallahi ölüyorum.
Ölme. Ölme.
Koş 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 koş. yirmi yedi canım kaldı.
Ölme.
Oçi ayı. Bir kere daha vurursa öleceğim. Öldür şunu Baturay.
Neredesin?
Yemeğim de azaldı. Sa- eve eve geliyorum.
Evet, siktir et. Ge geber boş ver.
Eve geliyorum. Yardım et.
Bana ne?
Eşyalarımız gider.
Sen bana ne yaptın ki?
Allah ölüyorum.
Odun kırdın mı bana?
Kırdım.
Yalan.
yüz tane odun verdim sana.
Baltam bozuk oğlum, ne yapacağım?
Baltası bozuk. Tamam ayı bırak.
Ee, <laughs> Yo.
Ayı geliyor mu hala? Geliyor mu?
Geliyor. Baltam kırık, ne yapacağım?
Al şunu da vur. Al bunu da vur.
Geldi amına koyayım, nasıl kır vuracağım onu?
Ha çıkamıyor.
Ha uzak duruyor. Evet.
Çıkamıyor buraya. <laughs> Gerizekalı ayı.
Neyse pickaxe için sağ ol.
<laughs> Ayı çıkamıyor. Git ayıyı öldür. Yemek.
Sikerim belanı he. Dur. Kıçına kıçına vuracağım.
Bir de acı, acılı sesler çıkarıyor.
<laughs>
Baturay yiyeceğin var mı?
Yok.
Nasıl yok?
Yanlışlıkla yedim.
Nasıl serverda bayağı kişi var ha.
Gitti. Ay gitti.
Aha yemek. Öleceğim ha. Ben silah yapacağım. Bir furnace yap lan. Baturay.
Hı.
Bir furnace yap.
Dur oğlum ya, odun lazım. Odun varsa çabuk at.
Low grade fuel nasıl yapılıyor? Grade fuel ne?
Odun at odun.
Low grade fuel'i söyle.
Odun at lan, ne bileyim ben low grade fuel'ımı.
Çikolata varmış bende. Çikolata yiyorum.
Hadi.
Al al, Allah belanı versin.
Kaç tane var?
kırk sekiz.
Bu ne amına koyayım, neyimize yetecek bu?
Ne yapayım? O, ormanı mı sökeyim getireyim? Manyağa bak.
Sök getir lan.
Bet.
Erkek sen getir lan.
Metal door. Ulan ne yapıyorsun? P iki yüz yirmi, P iki yüz elli yapacağım. Ne lazım biliyor musun? Low quality metal lazım.
Ne kadar üzücü.
Low quality metal nasıl yapılıyor?
Bilmem. Yapılıyordur bir şekilde.
Halosite yapabilirim. Ben internetten bakacağım şunu nasıl yap-, nasıl yapıldığına, dur.